Arkadaşlar, normal videolardan sıkıldınız herhalde. Artık beğeni de yapmıyorsunuz. Takip de etmiyorsunuz zaten. Dedim ki Vilnius'un gece hayatını göstereyim size. Ben hiç gelmedim, hiç gece hayatını bilmiyorum ama arkadaşlar çok tavsiye etti. İlk defa geliyorum ben de Vilnius'un gece hayatına. Dedim ki arkadaşlara, benim yaşım 35, 35 yaşından sonra club gitmez dedim ama neyse, yine getirdiler, bir görelim bakalım ne varmış içeride. Bu akşam benim club'lara gittiğimi gören de zannedecek ki içki içtim. Bu medium değil mi lan? Ne içki içmesi? Kahve içiyorum sadece. Club'a gittik sadece, dolaştık, baktık ortama, bu kadar. İçki, alkol, no. Şimdi eş dosta duyurulur. Kendini bozdu demesinler. Gitti oralara da gece kulüplerinden çıkmıyor demesinler. Kahve içiyoruz sadece.
Afiyet olsun.